Merhaba arkadaşlar, Kripto Masası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance Referans Programı hakkında bilgi vereceğim. Referans programı nedir? Nasıl katılırsınız? Buradan nasıl gelir elde edersiniz? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Binance uygulamasını açalım. Ana ekranda gördüğünüz gibi referans sekmesi var. Buna tıklıyoruz ve referans sayfasına bizi yönlendiriyor. Referans linkinizi oluşturun yazıyor. Taban komisyon oranınız yüzde yirmi. Arkadaşlar, taban komisyon oranı nedir ondan bahsedeyim. Eğer Binance günlük hesap bakiyeniz ortalama beş yüz B N B'nin altında ise taban komisyon oranınız benimkisi gibi yüzde yirmi olacaktır. Eğer beş yüz B N B'nin üstü ise taban komisyon oranınız Binance tarafından yüzde kırka çıkartılacaktır. Benim şu an beş yüz B N B'nin altı olduğu için yüzde yirmi ve ben size bunun üzerinden anlatacağım. Aşağıda alacağınız ve arkadaşlarınızın alacağı, yani bu yüzde yirmiyi siz istediğiniz şekilde paylaşabiliyorsunuz. İsterseniz şu an sıfırda olduğu gibi yüzde yirmisini de siz alabilirsiniz. Arkadaşlarınız hiç alamaz. yüzde beşe basarsanız sizin alacağınız yüzde on beş olur. Arkadaşlarınız yüzde beş alır. yüzde ona basarsanız sizin alacağınız yüzde on, arkadaşlarınızın alacağı da yüzde on olur. Ve bunları ayarladıktan sonra şurada referans linki oluştura tıkla, tıkladığınızda aşağıda size referans bağlantıları listeniz diye yazan burada referans linkinizi oluşturuyor. Burada üç tane referans linki oluşturma hakkınız var. Ve bunları sınırsız olarak kullanabiliyorsunuz. Yani bir arkadaşınız sizden referans istediği zaman bu oluşturduğunuz linkten şurada referans linki yazan bölümden sağdaki simgeye tıkladığınız zaman kopyalamış olursunuz ve bu kopyaladığınız linki arkadaşınıza gönderirsiniz. Arkadaşınız da bu linke tıklayarak Binance'de kayıt oluşturur. Kayıt oluşturması yetmiyor. Sizin ve onun komisyon indirimlerinden faydalanması için mutlaka K Y C yapması lazım. Yani kimlik doğrulaması. Kimlik doğrulaması olmayan hesaplarda referans linki geçerli olmuyor arkadaşlar. Yukarıda referans hesabınız diye bir bölüm var. Burada bazı şeyleri kontrol edebiliyorsunuz. Temel komisyon oranı az önce belirttiğim gibi günlük hesap bakiyesi beş yüz B N B altında olduğu için yüzde yirmi oluyor. Sizin referansınızla referans olduğunuz arkadaş sayınızı burada gösteriyor. Referanslardan olan kazancınızı gösteriyor. Burada da referans kazanç sıralamanızı gösteriyor.
Biraz daha aşağı indiğiniz zaman burada da komisyon geçmişi, tarih, arkadaşlarınızın e-postası ve miktar yazar. Hangi tarihte hangi arkadaşınız ne kadarlık size bir komisyon geliri sağladı burada tablo şeklinde görebilirsiniz. Yani geçmişinizi. Evet, şimdi bu yüzde on ya da yüzde on beşe yüzde beş ya da yüzde yirmiye yüzde sıfır ne anlam ifade ediyor? Ben yüzde on ve yüzde ondan ilerleyeceğim. Yani sizin yüzde on ve arkadaşınızın yüzde on aldığı komisyon indirimi ne anlam ifade ediyor? Arkadaşlar, Binance'te kripto para alım ve satımlarında Binance sizden belli bir komisyon kesiyor. Ve bu komisyonu da referans programıyla birlikte yüzde seksenini kendisine alıyor, yüzde yirmisini de kullanıcılarına geri veriyor. Bu geri verdiği rakamı da siz yüzde on, yüzde on diye arkadaşlarınızla eşit bölüşebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum. Arkadaşınız kripto para alım satımı yaptı ve toplamda, şu an biraz abartı olacak ama toplamda yüz U S D T komisyon ödedi. Bu yüz U S D T komisyonun yüzde sekseni yani seksen U S D T Binance alıyor. on U S D T arkadaşınıza geri veriyor. on U S D T'yi de size veriyor. Yani Binance kendine alacağı komisyondan yüzde yirmisinden feragat edip sizlere veriyor ve sizler de bunu istediğiniz oranda birbirinize paylaştırabiliyorsunuz. Aslında pasif gelir amaçlı kullanmak adına çok faydalı bir şey. Yani ve eğer Binance üye değilseniz sizler için videonun altına yüzde on komisyon indirimi hakkı kazanacağınız linkimizi bırakıyoruz. Ve burada videonun sonuna geliyoruz. Lütfen kanalımızı takip edin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sorunuz olursa yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.